Zaman hayır olsun saygılı seyrediciler. Hoş buluştuk efirde G R T kanalı Din Ruhu programasının hem de onun götürücüsü ben Polina Barbova. Saygılı seyrediciler, misafirler, bugünkü kolverimizi biz yazarız Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına kilisesinde. Soruşlarımıza cevap edecek bu dua evin hizmetçisi Boba Pötr. Hristos dirildi.
Hakına dirildi.
Zaman hayır olsun Baba Pötr. Çok sağ olun. Tabir söyleyeceğim. Hani siz her zaman, her hafta kayıl olursunuz yazalım deni birer programa angıları pek pahalı her bir insan için, her bir can için.
Allah yardımcı olsun bize.
Saygılı seyrediciler, bugünkü kolvermemizde laf gidecek Ayozlu Evangeliye için İoan'dan dokuzuncu glava birinci sıradan otuz sekizinci sıraya kadar, angısında söylenilir nice geçip bizim kurtarıcımız görmüş bir adamı, angısı doğmasından da görmermiş. O zaman öğreniciler sordular ondan: Rabi, öğretici, kim o günah yaptı, o mu ya da onun ana babası, hani o doğdu diyeceğiz kör. İisus Hristos cevap etti, hani ne o kendisi, ne onun ana babası, ama bu ona verili onun için ki onda peydalansınlar, olsunlar Allah'ın işleri. Baba Pötr, yakışarsa büyün tadirinden anladasınız ya da okuyasınız bu Ayozlu Evangeliye İoan'dan, hangisi okunacak sizinle papazlarla gelen pazar gününde hepsi Ortodoks kiliselerinde. Buyurunuz.
Ee, şimdi pazar, pazar günü bizim Ayoz kiliselerimizde okunacak bu Evangeliye, hangisini için siz çeketiniz söyleme. Bu Evangeliye söylenilir o kör adam için, hangisini ilaçladı bizim Sahibimiz hem Allah'ımız İisus Hristos. Lazım söyleme, hani bu vardı bir şaşılacak bir iş, için bu dünyada ta görünmedi bir kere de hani böyle bir hastalık ilaçlansın. Adam doğmuş hepten kör, hangisinde yokmuş gözleri de bir şeycik, sadece gözlerin yerleri varmış. Bu adam durarmış, dilenermiş, ta küçüklüğünden e, toplayarmış para, hani yaşasın diyeni. E, Da geçerken bir kere buradan sahibi Hristos'umuza soruyorlar onun uçenikleri, hani kim bu kadar günah yaptı, hani bu uşak böyle halda bulunur, bu adam böyle halda bulunur. Çok kere bizim yaşamamızda biz de böyle fikirler kullanırız. Açan gelir bir hastalık bizim yaşamamıza, biz her kere düşünürüz, ne işin, ne ben yaptım, hani bana Allah bunu verdi. Da burada var ya bir cevap Hristos Allah'ımızdan, hani kimse burada günah yapmadı. Ama bu adamı görerek açılsın Allah'ın işleri. Da Hristos Allah'ımız ilaçlar bu adamı, verir ona kolaylık görme, yapar ona deni göz, yeni varınca söyleme, da bu adam çeketer görme. Geçmiyor çok vakit, bunu görerler zakon üüredicileri, görerler hani o çeketti görme, da sorar kim, kim sana bu yardımı verdi? O da söyler kim verdi o yardımı. Sonra çağırırlar onun anasını hem babasını. Hani söylesinler doğru, bu mu onun, onların çocuğu? Onlar da söylerler hani da o bizim çocuğumuz ama biz bilmiyoruz o oldu. O görmerdi hiç ama teşin görür, biz bilmiyoruz. Ama o büyük, onun var kendi yaşları, siz ona kendiniz sorunuz. Da burada söylenilir Evangeliyada hani anası hem babası korkarmışlar, hani onları kırlatmasınlar diyeceğiz te o обществодан, bu cümle kompaniyadan, hani dışarı uğratmasınlar, hani onların olsun kolaylıkları gelsinler kiliseye, o sinagogalara dua etme. Için onlar söylediler, hani bunu yaptı Hristos Allah'ımız, onları koyacaklar da onları başka koyvermeyecekler orayı. Da o varındı ince bir hani обществодан onları kovarlar. Da o için onlar böyle de cevap verirler. Hani biz bilmiyoruz kim ona yardım etti. A sonracığım o gene anladır. Gene ona sorar. Kim sana, nasıl doğrulttular seni? Nasıl verdiler sana bu gözleri, hani sen şimdi göreysin. Da o anladır hepsicini da söyler böyle lafları. Ben kaç sıra varınca size söyleyeyim. Hani kim yaptı bunu? Oysa siz de mi istiyorsunuz olma e, Hristos'un uçenikleri? Da o zaman bu fariseyler, bu zakon öğreticileri söylerler. E, o sen onun üürenicisin. Ama biz var ya Avraam'ın oğulları, onun üürenicileri, biz onu sesleriz. Ama sen e, günahlarda doğdun, da sen bize savaşırsın doğrultma mı?
Da burada biz göreriz, hani o zamankı vakıtlarda her bir hastalık vardı, nicä urguluydu te işlerle, hani kimse bir bir şey günah yaptı. Ama burada göreriz, hani Hristos Allah'ımız söyledi başka taraftan. Hani burada yok günah. Burada Allah verdi bu deyecez derti, verdi bu yükü, hani taşısın adam, hani te bu şaşılacak iş, iş olsun deyni. Çok sıra biz de göreriz türlü-türlü işler bizim yaşamamızda da o için biz de sorarız, niçin bu işler oldu. O için lazım doğru anlama çok, çok kere hem doğru kabul etme te o dertleri, te o hastalıkları, te o deyecez
Kahırları.
kahırları hem vergileri angılarını verir bize Allah'ımız.
Hiçbir zaman Allah boşuna bir şey kimseye vermiyor. Allah bilir, her biri taşıyabilecek bu kahırı mı, bu vergi hangisini o verir.
Doğru. Bu Evangeliyi bence söyleme, hani açan okuyarız, çoyu insanlara deyni kimin var ailelerinde dertli uşaklar, var hastalı uşaklar, onlara deyni var nice söyleme, nice bir yeni bir soluk, hani doğru anlama niçin Allah verdi onlara bu derti. Deyni için çok sıra var kimse doğru anlıyor, kabul eder bunu, da öteye doğru yaşar, sevinerek. Ama var hangisi anlayamıyor da güç getirir Allah'ın önünde. Hani niçin Allah'ım, ne kär ben hem mi günahkarım? Burada dil günahlar için iş. Burada hani niye biz kabul ederiz bu e, stavrozu, hangisini verir bize Allah'ımız.
Ben doğru anladıysam, hani ne verir Allah bize, biz lazım onu bütün yürekten hem de candan kabul edelim, da yaşayalım ondan.
Doğru söylüyorsunuz. Lazım kabul etmeye her kere istesin de prostunu da.
Da kolayına göre savaşasın değiştirmeye kendi yaşamanı ileri doğru.
Doğru.
Baba Pötr, söylesiniz nice doğru anlama bu Ayozlu Evangeliye İoandan dokuzuncu glavayı birinci sıradan otuz sekizinci sıraya kadar angısı okunacak sizinle popazlarla önümüzde pazar gününde Hederlez ayın yirmi beşinde. Saygılı seyrediciler, isteyelim getireyim sizin aklınıza, Din Ruhu programası çıkıyor dinlenme günlerinde cumartesi günü sabahleyin saat yarım dokuza originalı, pazartesi günü ise akşamleyin saat yarım altıya tekrarlanır.
Lazım söyleme, hani doğru anlamadığını Evangeliyi var türlü-türlü kiyatlar, ayoz babalar yazdılar bu kiyatları. Hani nice doğru ta derinden anlama bu Evangeliyi, ne biz varınca ne diyeceğiz yeni urokları alalım bunlardan. Da göreriz, hani <clears throat> Önce taa ileri söylediydim, hani bizim de ailelerimizde e, var türlü türlü olaylar. E, Da olduğundan bu olayları biz lazım anlayalım, hani Allah'ımız bunu verir. Onun için biz e, varınca bu işi taşıyalım, bu işi e, götürelim kendi bütün yaşamımızda. Ama niçin Allah'ımız verir bize? Hani biz e, öğrenelim hem e, öğrenme nasıl daha yeni. E, kimse bekim e, öyle bir laf diyeceğiz, e, pek sevmerdi insanı, te böyle sevsin deyin daha pek daha derinden insanı. Hani görsün, hani nasıl lazım e, olsun te bu diyeceğiz отношение böyle insanlara deyni, üretmeye başkasını da nasıl götürmeye kendini. E, için çok sıra biz biliriz hani te böyle insanlardan biraz daha uzak kalardılar her kere. Daha bizim küçüklüğümüzden de dedelerimiz de savaşardılar böyle e, dertli insanları bir tarafta tutma, onları pek çıkarmama yüze. Ama burada görürüz hani Allah'ımız gösterir hani bu dertler verilir, hani biz nasıl daha derinden anlayalım. Anlayalım nasıl e, buna nasıl diyeceğiz отношение olsun buna diyene. E, hem de burada görme hem de anlama hani bu dil büyük problema yaşamakta. E, a problema yaşamakta var ya o açan bizim canımızın gözleri kapalı. Bu gözler açan kapalı ya bizim yaşamamızda. O kadar e, dil zarar büyük. Biz anlıyoruz hani e, var insan öyle hani ta kendi küçüklüğünden ama yapıyor var kendi zanaatı da işler de e, yapıyor çok işleri de e, var e, kiyatçı da insanlar diyeceğiz hani e, okumuşlar çok nice okumuşlar seslerler de bilirler çok işleri ama gözleri görmüyor. Ama açan senin gözlerin, canının gözleri kapalı. Açan sen kabul etmeysin görerek böyle insanı kendi gözlerinden ama onlara e, kinli bakıyorsun, e, onlarla laf etmiyorsun, onlara bir iyilik yapmıyorsun, sen saymıyorsun onları.
Saymırsın onları.
Da senin te bu canının gözleri kapalı, da sen karanlıkta bulunuyorsun. Te bu hem e, var nicä diyeceğiz bir prost bir iş, e, ne için biz lazım düşünelim, hem de e, ne için lazım dua etmeye Allah'a, hani söyleme Allah'ım aç benim canımın gözlerini, hani ben ta derinden göreyim, ne sen benden istersin. Neyse ben lazım getireyim fayda bu yaşamaya, hani hepsici dolayda insanlar seni metinlesinler. Dil beni, hani ben te böyle isleyim, ben yaparım iyilik, beni hani hepsici bilsinler ama görerek benim yaptıklarımı seni metinlesinler. Te bu e, işi biz lazım tutalım aklımızda. Lazım savaşalım hani dua etmeye Allah'a. E, a dua, nicä ben her kere vardır söylediğim, o var laflaşmak Allah'la. Laf etmeye Allah'la ne kadar daha derinden. Açan e, kapanırız içeri, e, Danışma Allah'ımıza, söyleme Allah'ım, ben anlarım hani ben daha uzakım senden, ama yap öyle hani benim canım açık olsun hepsine diyene. Kim de gelmese benim önüme, hani ben savaşayım yardım etmeye. Belki öyle bir laf diyeceğiz, e, e, yerdeki işlerle belki yardım edemeyeceğim, diyeceğiz materialini. Ama хотя бы e, lafla laf etme, işitme, sesleme, e, tut, e, tutturma o adamı bir zor vakitte da söyleme hani e, kahırlanma olacak hepsi isle.
Tutturma.
Da böyle işlerle bakılsa e, bizim canımızın gözleri açılacak da biz başlayacağız daha çok insana yardımcı olma. E, böyle vardı ayozlar. Onlar görerdiler insanların e, istediklerini, e, ne onlara yetmerdi. Da ona vererdiler onlara dil, diyeceğiz kime de lazımdı parayı, ona vermerdi parayı. Ama ona söylerdi öyle bir laf, hani o anlardı hani bu para dil hem ilk yerde. Kimdeyse de vardı başka problemalar, hani uşakları hastaydı. O gene giderdi bu popazlara mı, ayozlara, kim hani monahlara giderdi, söylerdi kendi zorunu. Da o söylerdi ona öyle bir laf, hani ondan sonra onun canı yerleşerdi. Da öte doğru kabul ederdi ki yaşamayı nice o var. Deyni için bize deyni bu zor iş. E, nice var açan hepsi isle, isle bizim yaşamamızda hepsi. E, biz kabul ederiz onu. Deriz, şükür Allah'ım hani sen bana böyle yaşamak verdin. Ama açan bir zorluk gelir bizim yaşamamıza, biz bu işi söyleyemiyoruz. Da o için lazım öğrenelim te bu işi söyleme.
Niçin ki büyük insanların ağızlarından işittim hani bir lafı vakitinde açan sen söylersin insana zor kana o laf var nasıl onu ilaçlasın. Ama bir laf da hep öyle var nasıl insanı öldürsün.
Da doğru, o işin de biz lazım her kere bu işi tutalım aklımızda. Hani biz e, e, ne laf ederiz, ne açan insan bize yaklaşır, ne biz cevap vereceğiz ona, e, nasıl söyleyeceğiz, hani olsun diyene laf etmediğini hem vermediğini bir nasihat insana, e, kim de olmasa biz e, lazım ilkin dua edelim Allah'a. Yaklaştı kimseye nasıl sorma, e, kendi kendimize söyleme Allah'ım yardım et bana, hani söyleyeyim bir doğru bir nasihat, ili yapayım böyle, nice sana diyene, hani senin istediğin olsun, değil benim ya da o adamın kim hani yaklaştı bana. Onun için her bir adamda var kendi niyetleri. Her Her kere o niyetler dil isle yerden gelirler. Da o için e, dua etme Allah'a, söyleme Allah'ım aç bana nice daha doğru yapma, aç benim o canımın gözlerini.
Nice anlaşıldı Baba Pötr bugünkü Evangeliyadan hangisini için anlatırsınız, hani ki bu insanlar diyeceğiz nasıl bu adam da hangisi görmezdi ta küçüklüğünden yoktu gözleri, onlar daha yakın Allah'a. Onlar daha yakın insanlara da elbet ki onları dil lazım bırakma bir tarafta ama kolayına göre yardım etmeye söleyeceğiz. Nice moral tarafından var nasıl öyle yardım etmeye başka işlerinde. Çünkü büyün öyle halde bulunur ama Allah'ın kuvveti pek büyük. Yarın o var nasıl olsun hepsinden daha üst.
Doğru söylersiniz ama e, bunu da söyleyeceğim, hani her kere e, lazım her kere düşünme, nasıl biz yardım veririz bu insanlara. Bu insanlar var, belki onlar az mı çok mu, ama e, kimer sıra öyle olur, hani böyle insanlar da e, diyeceğiz e, kullanırlar. Te bu kendi dertini e, da savaşırlar e, insanı aldatma, tanışsı yapma. Hani te bu da işler olmasın. Nesu niyetle yaklaştı o adam, ne, ne işin onu sorar. Anlarsan dert var ama var öyle dertli insanlar, hangisınlar e, hep böyle e, halda bulunurlar ama bir kere de güç getirmediler Allah'ın önünde. Bir kere de insana yaklaşmadılar, hani sorma bir yardım, ama savaştılar dua etme de Allah onlara daha da çok verdi. Da bu işin e, bilirsiniz mi var öyle bir ta açan öğrenirdik seminariyada olduydu böyle iş, hani biz giderdik seminariyadan öyle bir yerlere, yanında uşaklar kalmışlar kendi anası babası yaşarken ama uşaklar diyeceğiz bu detdomda bulunurlar. Da bu uşaklar önce biz sayarız hani onlar zavallı. Uşaklar yalnız, ana baba yok. Da her kere açan biz giderdik e, toplardılar çocuklar, kızlar hepsi toplardılar birkaç kapeyka da alardık. Kim tatlılık alardı, kim alardı bir orada e, bu tetradile defterleri, e, yazal, başka işleri. Hani onlar olsunlar nelense de e, işlesinler. Da açan gelerdi ki te yıl yıldan göreriz hani onlar başlarlar kullanma başka türlü fikir. Ne fikir? Hani siz bize lazım getiresiniz. Bir taraftan onlar zavallı, biz anlarız bu işleri, ama onlarda da çekiliyor içinde işleme bu fikir, hani e, siz bize lazım getiresiniz.
Da bu işine biz her kere lazım düşünelim, ne soy biz veririz insana yardım. Hani bu yardımdan da olmasın zarar, hani o da çeketmesin e, kendisini daha üstün koyma, ama anlasın her kere hani o e, Allah'a danışarak insan da ona yardım edecek. O olarkana Allah'la böyle, o zaman onda hepsi islah olacak. Ama açan adam bunu kullanır ince bir e, kolaylık, hani kazanma, başka işler yapmaya, te bu dil doğru.
Baba Pötr dediniz zavallı, elbetki ana baba yaşarkana uşaklar uşak evinde, bunu ben sanırım çoğun fikri kaplamır. Çünkü uşaklar açan terbiye olurlar ailenin içinde, onlar başka türlü büyürler baba Pötr. Da nice onları orada terbiye ederler, onlar öyle de olurlar. Ama burada ne isteyeyim çizgileme, yani çoğunu onlardan sonra kullanırlar başka kişilerde. Biz biliriz bunu da.
Da böyle de olur ama burada anlama hani ta küçükten e, birazcık bu uşaklar da başka insanlar da onlar sınaşırlar hani te e, diyeceğim Rusça, sen обязансın bana vermeye. Sende var, a bende yok. Benim anam babam yok, sen bana lazım getiresin. Da bu ne diyeceğiz, вырабатывается o zaman açan onlara her kere getiriliyor, onlara her kere verirler narsıydı da uşak sınaşı buna. Tencede ailede de. Kimer sıra öyle oluyor, hani açan gelir ana baba eve, sen bana getirdin. Dil o beklemiyor anasını hem babasını. O bekler hani nasıl ona getirsinler. Bu iş olur hepsinde. Dil hani sadece o kim hani zavalı diyeceğiz, hani kimde var e, diyeceğiz böyle dertler. Ama her kere bunu tutalım aklımızda, hani vererek de yaparak da bir iyilik ki o iyilikten olsun fayda o insana. Hani doğru anlatma o insana, ne işim ben sana bunu vereyim. Dilen sen yapamayısın sen ben isteyeyim bir, bir pomana gibi yapma sana. Dilen ben sana постоянно bu e, götüreceğim senin yaşamanı. Sen de lazım savaşasın nasıl yapma. Sen de dua et Allah'a. Allah her kere yardımcı olacak. Ama bilirsiniz var bir e, istoriya hangisini anlattı bana bir papaz. E, e, kendisi e, olarak e, diyeceğiz e, dil pek iyi halda sağlık tarafından e, görmüşler onu bir kere kilise içinde de yaklaşmışlar da ona dermişler. Zavallıysın sen. Hani böyle haldaysın. Da beğenmemiş o bu lafı. Için kim hani bu halda bulunurlar insanlar, onlar her kere pek, pek beğenmirler açan onlara böyle e, diyeceğiz e, отношения var. E, da o sorarmış. E, babo, annen de senin uşaklarını.
Uşaklarım kazançta, e niçin onlar değil kilisede? E tek kaçırlar, lazım kazansınlar, demiş işte onlar zavallı. Hani onlar dir kilise içinde. Onlar dua etmeli şimdi hani yandısı kaçınırlar. Ama ben, ben şükür Allah'a ben burada bulunuyorum. Da o için her kere tutalım aklımızda, hani e, zavallı dil ki onlar hani kimden arası da yetişmiyor diyeceğiz, kol mu, bacak mı, göz mü ya da başka sağlık mı yetişmiyor. Ama zavallı ki onlar kim hani e, candan uzak Allah'a bulunurlar. Açan onların gözleri, canın gözleri kapalı da görmüyorlar hani yönünde var tanırsı büyük işler. Hani onun için lazım işleme, onu ona lazım gitmeye.
Ben isterim ta ekleme sizin sözünüze onu hani te uşaklar angılara bulunurlar, uşak evlerinde orada büyüyorlar, angılarından atılırlar analar hem de babalar. Süreceğim onlar küçükken bile kendilerini kullanırlar ama açan büyüyorlar onlar, kalırlar kendi başına yaşama, onlar pek çoğu doğrular baba Pötr. Çünkü yaşamak öyle bir zor iş. Nerede sen lazım bulasın kendini de, sende yoksa tuturmak ana babadan, sen yalnızsın bu dünyada. Te o zaman çekiderler karşı gelmeye, türlü problemalarla, türlü zorluklarla da anlıyorlar. Hani kimse, kimseden de lazım beklesin yardım, ama lazım kendin bu cümlede yaşayasın hem de ilerleyesin.
Doğru.
Hem de çünkü benim kolegam Vyaçeslav kısa gösteren bizim programımız yaklaşır sonuna. Dönelim gene bugünkü Evangeliya. Görmez adamın ilaçlaması sayılır bir en şaşılacak iş kurtarıcıyla. Bunun için doğrudan söyler örnek gibi diyeceğiz Ayozlu Konstantinopoldaki Fatih. Dünyaya gelen görmez adam hangisini ilaçlar İisus Hristos, o dil kör adam. Ama hangisinde hiç gözleri de yoktular. Kimde göz almacıkları hiç dilde belli. Kurtarıcı düşünüp yardım etmeye bu hastaya çamurdan yapır iki tombarlacık da koyar onları boş gözlerin yerlerine, neden sonra onlar alizden çekederler görmeye. Bu model şaşılacak iş baba Pötr. Tealizden söylerim, hazırlanıp bu programaya tanıştım Evangeliye'yle de doldu gözlerim, doldu içim çünkü. O kadar büyük iş yapmaya şaşılacak hani insan görmemiş yaşamasında dünyayı görmemiş bir şeyi de bir neden sonra geçip yıllar kurtarıcı mahsus onu göre yaklaşır, ona da yardımcı olur. Mahsus ona da o çekidir görmeye başka türlü yaklaşma bu yaşamaya, bu süreceğiz dünyaya.
Da, burada bu şaşılacak bir iş ama nice de e, söyleyeceğim. E, herkes adam yaşarak bu dünyada e, Her türlü varınca yaşasın. Yaşasın varınca iyi yaptıkları yaparkına, hem de daha başka türlü de e, prosta işleri yaparak. E, kimer sıra bizim var gözlerimiz, ama biz onları kullanmıyoruz doğru, e, da doğru götürmeriz kendi yaşamamızı. A kimer sıra var kimde hani insanda e, yok bu e, kolaylık görme bu dünyayı, ama götürürler kendilerini daha iyi. Da bu işine e, burada değil bu kadar bu iş, hani o ya, e, Hristos Allah'ımız yaptı bu şaşılacak işi. Ama verdi kolaylık o adama görme da öte doğru doğru yaşama. Kullanarak bu gözleri öte doğru e, doğru yoldan gitmeye. Onun için çoğumuz e, açan var kendi sağlığımızsa biz düşünmeriz ne Allah'ı ne kendi canımızı ne de öbür dünyayı hani e, gelecek o vakit açan biz burada başka olmayacağız. Da o için lazım her kere bu işin düşünelim da Allah'ımız da o zaman yardımcı olacak bize.
Çok sağ olun Baba Pötr, hani o kadar derinden anlattınız bu Ayozlu Evangeliye için İoan'dan dokuzuncu glava birinci sıradan otuz sekizinci sıraya kadar söyleyeceğim, hani tikenlendi güyden daha bir sıra açıklandı Evangeliyada ne suyu büyük bizim kurtarıcımızın kuvveti. Da hiçbir zaman bir de insana dilgeç dönme, gelme Allah'a. Bugünkü gün var nasıl olma bitki, ama yarın öbür güne var nasıl olma Allah'ın yanında yılk.
Allah yardımcı olsun hepsimize bize.
Saygılı seyircilerim, Gagauziyanın yaşayanları, Din Ruhu programası yaklaştı sonuna. Tabi sayısını getirmesin aklınıza, hani bizim soruşlarımıza cevap etti Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına kilisesinin hizmetçisi Boba Pötr. Kalın bizimle, kalın G R T kanalında.